Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Duymadıysan bir daha söyle. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Şimdi herkes şu denizdeki gizli geçitten buraya gelir. Şunun üstüne. Ama aslında yanlış. Burada bunu alsanız. Yani ben içimden yaptım. İçime girdim, böyle ekrana yaklaştım. Buradan gidip kapıyı değdirirseniz açılıyor. Ve ayrıca böyle gidip ben bankayı soyup kaçacağım hemen. Parayı al dedim size pislik. Ben bay bay. Ben kaçar. Buradan da yani böyle almanız mümkün. Yanlış gittim. Burada gizli geçit var arkadaşlar. Bunu bilmiyorsunuz yani söyleyin ben size. Yani bakın size dediğim böyleydi. Yani böyle şeyler var böyle güzel güzel. Yani oyunun senin sevdiği bir yer yani. Bence son olarak bir tane de ev alayım ben. Ev. Ev alacağım, ev alacağım. Da benim 12 numaralı evde bura benim evim. Dur
Birisi senin evini soyabilir ha.
Dur. Bunu istiyorum ben. Ben bu evi sonsuzluğa düştüm.
Niye aşağı atladın ki ben anlamadım.
Öldük. Bay bekleyin. Kapıyı kapatacağım. Kilitlemem lazım. Kilitli kapı. Bir kilitle dedim. Ya kilitle kapıyı. Pislik. Kapı kilitle. O son anda ya. Estağfurullah. Böyle bir ev.
Arkadaşlar bugün soymadan başladık.
Yani biz direkt soyduk. Bence videoyu çok da uzatmak istemiyoruz. Yani bir iki dakika falan daha yapıp biz bitirelim videoyu.
Bu herhalde kısa ya da orta ya da uzun.
Yok sen de her şey dedin. Şimdi evin işaretine bir şey yazacağım arkadaşım adıyla. Şimdi bunu yapayım. Bir dakika. Benim adım da Ata arkadaşlar. Yani ilk izliyorsanız yani buraya da yazayım Ata ve arkadaşımın adını siz belki bilmiyorsunuz çünkü ilk defa videoma geliyor. Bakın neymiş adı? Top değil. Bence şimdi anlamışsınızdır bunu yazmamdan. Toprak. Doğru mu? Doğru. Dur ben şunu da yapayım tam olsun. Bak evimin üstüne bak ne yazıyor. Ata ve toprak.
Bunu daha önce de yazmıştım.
Evet. Ama arkadaşlar bazı evlerde dikkat ederseniz bak değmiyor, görüyor musun? Değmiyor. Yazı duvara bir milim bir piksel değmiyor. Biz videoyu daha da uzatmayalım. Biz bay bay diyelim. Bay bay ve görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.